Herkese merhaba. Dostlar, bu benim kanaryam Kral, bir Malinois kanaryası. Bu kuşumu aldığımda kısa süre sonra ciddi bir şekilde parazit yapmaya başladı. Yani kanaryalarda bit dediğimiz olay görülmeye başlandı. Ben bu kafesi şöyle bir tülle de kullanıyorum. Bu tülün özellikle şu kısımlarında çok ciddi bir şekilde bit üredi arkadaşlar. Kanaryalarda özellikle havaların iyice ısındığı yaz aylarında eğer gerekli önlemleri almazsanız ciddi bir şekilde bit görülmeye başlanıyor. Kanaryalar vücut ısıları yüksek olan kuşlar olduğu için dikkat etmediğiniz zaman çok kolayca bit üremesi oluyor arkadaşlar kuşlarımızda. Şimdi ben bu kuşumda yaptığım uygulamayı size anlatacağım. Bu uygulamayla bu kanaryamızda biti sıfırlamış olduk. Umarım siz de aynı şekilde başarılı bir sonuç alırsınız bu uygulamayı yaparsanız. Şimdi öncelikle böyle ciddi bir üreme olduğunda bu kafesimizde görüyorsunuz ahşap bir kafes. Böyle ahşap kafeslerde daha çok ürüyor bitler. Özellikle şu tüneklerin tellere takıldığı aralarda, şu üst taraflardaki böyle tahtaların birleştiği yerlerde, bu tür kuytu yerlerde çok ürerler. Hatta uzun süre böyle 3-4 gün boyunca suluğu değiştirmezseniz şu suluğun kenarlarında da buralarda böyle birikme yaptıklarını görürsünüz. Şimdi böyle durumda ilk yapacağınız şey şuradaki gibi bir sinek ilacıyla kafesin bütün her tarafını ilaçlamak. Özellikle bit üremesini gördüğünüz o kısımlarda, tüneklerin araları olsun, diğer keşfettiğiniz o kuytu köşeler olsun, bütün gördüğünüz yerleri ciddi bir şekilde ilaçlamanız gerekiyor. Daha sonra Vilmectin denen bir ilacımız var. Aslında bu kutusunun üzerinde de gördüğünüz gibi büyük başlarda kullanılan bir ilaç. Ama kuşlara özel ülkemizde üretilen çok fazla ürün olmadığı için bu konuya yönelik biz böyle bir ilacı kuşlarımızda da kullanıyoruz. Büyük başlara yönelik bir ilaç olduğu için doz ayarlaması çok önemli. Sadece bir küçük damla enseye, yani o iki kanadının birleştiği göğsündeki sırt bölgesindeki o noktaya böyle küçük bir damla damlatmanız yeterli. Fazla damlattığınızda kuşumuzda çok fazla kaşınma yapabilir. O bölgede derisinde bir tahriş yapabilir. Hatta fazla damlattığınızda kuşunuzu öldürebilir bile. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. İlerleyen günlerde bunun doz ayarlaması nasıl yapılır, kullandığım enjektörü vesaire bunları göstermeyi planlıyorum. Şimdi ilk yapacağımız şey şöyle tekrar Adım adım anlatalım. Böyle tül vesaire bir şey varsa arkadaşlar bunu komple atın. Yani bunu yıkayıp temizlemeye, tekrar kullanmaya çalışmayın. Çünkü arındırmanız çok zordur. Böyle bir tülü komple atın ve yenisini alın. Daha sonra buradaki gibi bir sinek ilacıyla iyice kafesin bütün o bitleri gördüğünüz kümelendikleri, yumurtalarını bıraktıkları her yeri ilaçlayın. Ciddi bir şekilde böyle yoğun bir şekilde ilaçlayın. Kuşunuz bundan rahatsız olmaz arkadaşlar. Özellikle bu ilaçlamayı açık havada yaparsanız, balkon, teras gibi bir yerde bu konuda bir sorun da yaşamazsınız. Daha sonra bu Vilmektin'den bir damla o sırt bölgesinde dediğimiz noktaya, kanatlarıyla böyle ensesinin birleştiği o noktaya, oradan çünkü damarlar da geçer, emilimi kolay olur. O noktaya bir damla damlatıyoruz. Ve bu uygulamayı 2-3 hafta sonra tekrar yapıyoruz. 2-3 hafta sonra tekrar böyle bir küçük damla yapıyoruz. Bundan sonra tabii kafesimizin temizliğinde yeniden yapıyoruz. Yani bu ilaçlama yaptıktan sonra komple her tarafını temizliyoruz. Temizledikten sonra tekrar böyle bir sinek ilacıyla bütün o gördüğünüz muhtemel üreme yerlerini de ilaçlamanız iyi olur. Bunları yaptıktan sonra da bu ense damlasını yaparsanız ve bu ense damlasını da 2-3 hafta sonra tekrarlarsanız bitlerin sıfırlandığını görürsünüz. Benim bu kuşum da böyle oldu. Şu anda hiç kafeste ve kuşun üzerinde bit görmüyorum. Zaman zaman kontrolünü yapıyorum ama Allah'a şükür hiç şu ana kadar yeniden bite rastlamadım. 2-3 hafta sonra bu bir damla daha uygulamayı yaptığınızda şöyle bir şey de düşünebilirsiniz. Bu suluğuna bir damla koymayı da düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir uygulaması da var bu Vilmektin'in. Ben bu kuşumda öyle de yaptım. Yani 2-3 hafta sonra bir damla damlattım. Daha sonraki 2-3 haftada da böyle suyuna bir damla koymayı da denedim ve bütün bu uygulamalar sonunda kuşum kısa sürede bütün o parazitlerden kurtulmuş oldu. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Siz de böyle bir uygulama yaparsanız eminim siz de kuşunuzdaki bitlerden kurtulursunuz. Herkese sağlıklı, güzel hobiler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.